Merhaba arkadaşlar. Ee, vatandaşlık kampımın altıncı gününden selamlar. Şimdi kampımda yaptıklarımı şu şekilde işaretledim, görüyorsunuz. Ee, şu an yirmi Şubat bugündeyim. Peki o kadar işaretlememe rağmen neden yedi günde bitmeyecek onu söyleyeyim. Çünkü bir hata yapmışım program hazırlarken. Böyle bu programı hızlı hızlı biraz üstünkörü hazırladım. Ama e, vatandaşlık kampım bitince bir tarih kampına gireceğim. Bunun için de sabırsızlanıyorum. Bu tarih kampımı daha ayrıntılı olarak hazırlamayı düşünüyorum. Bu e, kampın detaylarını da sizinle paylaşacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi e, bugün yargıyı çalıştım. Yargı ile ilgili soruları çözüyorum şu anda. Bir kaynaktan çözdüm, P G M'den çözdüm ama e, P G M'den e, şeyi çözmemiştim ben. E, dur bakayım bir. Anayasa tarihini çözmemiştim. O anayasa tarihinden iki tane testim var. Bir de bin dokuz yüz seksen iki anayasası ile ilgili beş tane testim var. E, onları çözebilirim şu anda yani. E, sonra iki kaynak kalıyor. Yani e, bu, bugün bitirebildiğimi bitireceğim inşallah, öyle söyleyeyim. Şu an videoyu çektikten sonra kızıma bir yemek getireceğim. Size inanın bakın, saat onda kalktı küçük kızım. O, o kalkana kadar çalıştım ders. Ondan sonra saat ondan saat bire kadar üç saat boyunca ona yemek yedirmeye çalıştım. İlk başta krep yaptım. Onu yedirmeye çalıştım. Yemedi. Tabii uyanır uyanmaz bir muzlu muz yedirmeye çalışıyorum. Ceviz vesaire onları yedirmeye çalışıyorum ama yani bir karınca kadar ısırıyor, o kadar, başka bir şey yemiyor. Sonra krep yaptım, yemedi. İşte ballı krep. Ondan sonra da erişte e, şey yaptım, çorba yaptım. Ondan yedi. Şimdi erişte yaptım. Erişte yedirmeye çalışacağım birazdan. Neyse işte çok vaktim gidiyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Neyse. Şimdi işte şu yarın şu e, şu şu videoları izlemem gerekiyor. Yani bayağı bir fazla var. üç, altı, yedi tane idari e, hukuka geçeceğim. E, ondan sonraki günde insan e, hakları olacak. Yani e, yedi günde bitmeyecek. Yani bu hani bunu belki yetiştiremem. Çünkü yarın pazartesi ama okullar açılıyor vesaire. Yani benim tahminime göre bu vatandaşlık kampını ben e, dokuz güne falan sarkacak gibi duruyor. E, en iyi ihtimalle o da, bakalım. Şimdi coğrafyayı yedi günde bitireceğiz dedik. on iki gün, on iki artı bir gün diyorum. Çünkü on üçüncü günü, son bir günü biraz ben hani keyfi birazcık rahatlığıma bağlı olarak da uzattım. Ee, bu da dokuz gün sürse iyidir yani. dokuz günde vatandaşlık halletmişiz yani, daha ne olsun. Ve kaynak e, soru çözerek ve anlayarak Allah'ın izniyle. Ee, şöyle notlarımı görüyorsunuz. Bu notlarım, şimdi ben resim defterine not aldığım için bu notlarım böyle bir sürü oldu. Karışacak hepsi. Bir tane e, resim defterini koymak için şey alayım diyorum. Hmm, Bir dosya buldum. Onu alacaktım aslında cumartesi günü. Cumartesi günü dışarı çıkma günüm. Alacaktım ama e, ha, emin olamadım, sığar mı sığmaz mı, boşuna mı alırım. Bir ölçüsüne bakayım dedim. Ölçüsüne baktım, gel <coughs> sığar yani. E, olmadı hafta içi bir gün gidip alayım diyorum da ben oranın yerini pek bilmiyorum. Motorla gidip geliyorum zaten ama bu buranın hani burası eşimin memleketi, pek bilemiyorum. Ee, şimdi <coughs> neyse. Eşim olmadı akşam geldiğinde yine olmaz, çocuklara kim bakacak? Bakacağız artık duruma göre. Çocuğumun uykusu gelmiş, ben ona bir erişte yedireyim hemencik de. Ee, o şekilde yani yedi günden fazla sürecek, ona haber vermek istedim bu videoyu çekerek. Bir de e, notlarım bitince böyle notlarımı ayrıntılı göstereceğim. Hani not, bir video çeker miyim bilmiyorum. Derse odaklanmış durumdayım. Ve e, sizin de K P S S ile ilgili beni takip edenler arasında e, K P S S ile ilgili böyle kanal olan varsa aşağı yorum yaparsa sevinirim. Ben de onları takip ederim. Çünkü çok hoşuma gidiyor o K P S S videolarını izlemek. Motive oluyorum o şekilde. Motive kaynaklarımdan birisi de o yani. Öyle. E, görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.